Türkiye'nin önemli turizm merkezlerinden Kapadokya, Kovid on dokuz tedbirleri kapsamında ara verilen uçuşların açılmasıyla yabancı turistleri yeniden ağırlamaya başladı. UNESCO Dünya Kültür Miras Listesi'ndeki bölgede peri bacaları ve doğal kaya oluşumlarıyla kaplı vadiler arasında gezinti yapan turistler, ziyarete açık bulundurulan ören yeri, müze ve görsel güzellikleriyle masalsı görünüm sergileyen alanları ziyaret ediyor. Sağlıklı Turizm Belgelendirme Programı'yla güvenli tatil imkanına kavuşan turistler alınan tedbirler çerçevesinde turlara katılıyor. Kapadokya'da turistlerin en çok ilgi gösterdiği Ürgüp ve Avanos ilçeleriyle Göreme, Uçhisar ve Ortahisar beldeleri ve çevresindeki turistik merkezlerde gün boyu etkinliklere katılan yabancı turistler yeni normalin keyfini yaşıyor. TÜRSAB Kapadokya Bölge Yürütme Kurulu üyesi Ali Şenöz, bölgede yabancı turistleri belirli aradan sonra yeniden görmekten dolayı memnuniyet duyduklarını, Ağustos ayından itibaren bölgedeki hareketliliğin daha da artmasını beklediklerini dile getirdi.
Covid sürecinde e, misafirlerle de yaptığımız konuşmalarda kesinlikle ülkemizin gayet güvenli olduğunu, e, hiçbir sorun yaşamadıklarını, otellerimizin temiz, e, bütün bindiği, kullandığı araçların temiz olduğunu, aynı zamanda e, sürekli maske kullandıklarını belirttiler. Umarım balon uçuşlarımız da başladığında daha büyük bir potansiyelle hizmet vermeye devam edeceğiz.